Şöyle söyleyebilirim. Buradaki hazırlık evremiz hep o müsabaka için. Uluslararası müsabaka, Avrupa Şampiyonası, önümüzde ne müsabaka varsa ona çok iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. O müsabakaya giderken o heyecanı size anlatamam yani. O heyecan bambaşka bir duygu. Çünkü orada Türk bayrağını temsil ediyorsunuz ve Türkiye'den giden bir kişisiniz. Orada başarılı olmanız lazım. Çünkü arkanızda bıraktığınız bir iliniz var, bir ülkeniz var yani. Onlar sizden başarı bekliyor. Oraya gittiğimiz zaman, müsabakalar başladığı zaman ben çok heyecanlanıyorum. Bazen sporcudan daha çok heyecanlanıyorum. Çünkü başarı antrenör için bambaşka. Sporcu için de başkadır ama antrenör için bambaşka. Çünkü orada hele ki o bir başarıyı elde edersek, kürsüye çıkarsak ben kendimi tutamıyorum yani. O bayrağı orada gördükten sonra gözyaşlarımı tutamıyorum. Bu sefer sporcum da bana sarılıp ağlıyor. Ya bu bambaşka duygu. Ama şunu söylüyorum yani, sırf bu duygu için ben bu sporu e, ölene kadar yapmak istiyorum yani. Başarılı olmak ve bayrağımızı orada görmek için e, elimden ne geliyorsa yapmak istiyorum.